Bizimlesin Çağla'cığım.
Evet, tamam, hazırım.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyiyiz. Uzun zamandır görüşemedik.
Anlatın bakalım. Evet, uzun zaman oldu ama iyi oldu. Şimdi kısa ve öz <unintelligible>
Çağla'yı arıyorum. Çağla diyor ki şey arayayım diyorum. Ça- Çağla diyor ki çok yoğunum diyor. Cevap veremem diyor.
<chuckles>
Günde on saat diyor hiç nefes alamıyorum diyor.
Güzel güzel.
Evet, ya, diyorum ki genelde herkese, aramak yerine mesaj atsanız ya da ses kaydı atsanız olur mu?
Hiç olmaması iyi.
İlk fırsatımda size geri dönüş yaparım söz falan diyorum. Çünkü şu şu sıralarda en iyisi o oluyor gerçekten. Çok çok yoğunluk var evet ama s memnunuz yoğunluktan, yoğun olalım.
Böyle <unintelligible>
<chuckles>
Çağla, neler var bize söylemek istediğin? Başlamadan önce abone olup köşedeki bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkürler.
Çok güzel haberler var. Zaten burada herkes çok güzel takip eden kişiler olduğu için Avustralya'daki gelişmeleri eminim aslında biliyorlardır. Bir de bizim Instagram sayfamızı da takip ediyorlarsa Atlas Edu sayfasını zaten görüyorlardır ama yine hadi üstünden birlikte geçelim. Eee, şimdi ilk önce en herkesi heyecanlandıran ve hızlı bir şekilde aksiyon alalım dedirten şey şu oldu aslında. Eee, sekiz hafta içerisinde yani on dokuz Mart'a kadar Avustralya'ya giriş yaparsanız o dev ücret, vize başvuru ücreti geri ödenecek. Eee, o yüzden şimdi beni arayanlar şunu söylüyorlar tabii, bir an önce vize başvurumuzu yapalım, bir an önce vizemizi alalım, biz bir an önce gidelim diyorlar. Ama o zaman da diyorum ki bir saniye, bunca zamandır konuşuyorduk, o zaman neredeydiniz diyorum.
Bir derin nefes alın bir saniye diye.
Sıkışıyoruz çünkü o zaman. Ama yapabiliriz. Çok güzel bir süre var önümüzde. Çünkü vize başvurularının değerlendirilip sonuçlandırılması üç hafta gibi bir sürede oluyor, bitiyor. O yüzden yetişme şansımız gayet rahat bir şekilde var.
Bu rakam kaç paraydı Çağla en son? Ne kadar ödüyordu arkadaşlar?
En son hali altı yüz otuz dolar vize başvuru ücreti artı dokuz dolar, eee, şey credit card surcharge yani toplam altı yüz otuz dokuz dolar.
O!
En
Hmm.
Yani altı yüz kırk dolara geliyor neredeyse.
büyük miktar bu zaten.
Devasa bir para. Çok pahalı bir para. Yani gerçekten.
Dolar şu anda kaç oldu ya Türkiye'de?
on, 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 on civarı.
on oldu desen nereden altı bin beş yüz liraya falan geliyor yani.
Tabii.
Bu Avustralya doları değil mi?
on oldu.
Yanlış olmasın, arkadaşların kafası karışmasın.
Australian dollars, evet.
Evet,
Çok güzel.
Aynen.
bu çok önemli bir haberimizdi.
Aynen.
Emm, i
Para iadesi dedin Çağla. Para iadesi nasıl alıyorlar? Kendi kredi kartlarına mı transfer oluyor bu?
Çok büyük ihtimalle öyle olacak ama gerçekten bunu henüz yaşamadım. Bir gitsin öğrencilerim, yaşayayım, onu Instagram'ımızdan duyuralım ya da ben size söyleyeyim, siz yaptığınız YouTube yayınlarında duyurursunuz.
Hmm.
Bir gitsin
Tabii ki biz yaparız.
Ya, bence bu direkt ödeme yaptığınız bankaya geri ödenecek.
öğrencilerim.
Ne yapacaklar? Cash verecek değiller muhtemelen. Muhtemelen yani bunu ödeyecekler.
Bence de kredi kartını
Bu çok önemli bir haber ya, çok güzel gerçekten.
Evet, aynen.
Çünkü altı yüz elli dolar demek neredeyse iki buçuk haftalık okul parası abi yani.
Evet.
Bir, bir buçuk
Evet doğru. İki buçuk haftalık okul parası.
Aynen. Özellikle eşiyle birlikte gitmek isteyen kişiler için çok büyük bir nimet bu. Çünkü eş ayrıca vize başvuru ücreti ödüyor ya, o, hani, o bakımdan
Evet.
Çağla, eşinle de başvurduğun zaman böyle depend olduğun zaman da mı aynı miktarda ödüyordun daha önce?
kesinlikle. Bir tıkçık daha az ödüyorsun. Yani kendin altı yüz otuz dokuz dolar ödüyorsan eşin için mesela çok far eee, ezberden konuşuyorum şu an ama dört yüz küsur dolar ödüyorsun mesela eş vize baş
Ha, onu da geri alıyor muydunuz?
O parayı da geri alıyor musunuz?
Orayı da alıyor musun?
Şi zı şimdi şöyle bir şey var. Zaten dil eğitimine gidiyorsan eşini yanında dependent olarak götürmeni çok şa tavsiye etmiyoruz vize riski sebebiyle. Ama yüksek lisans için gidiyorsan eşini dependent olarak zaten rahatlıkla çoğu zaman götürebiliyorsun.
Hı.
Onda geri alınabiliyor mu birlikte yaşayıp görsek çünkü bunu specify etmemişler kuralları verirken.
Tamam. Tamam. Takipte olacağız.
Ama şu Evet, güzel soru.
Evet, ben de göremedim de o yüzden soruyorum. Ben de okumuştum onları yazamamıştım.
Bir de şu var, eee, eşiyle birlikte ayrı ayrı birer dil öğrencisi olacak şekilde dil eğitimine gitmeyi planlayan çiftler var. Onlarda çok güzel olacak bu. İkisi ayrı ayrı altı yüz otuz dokuz dolar başvuru ücreti ödediği için
Hımm, mantıklı. Peki şöyle bir şey yapılıyor mu?
dependent yani bu.
Bir şöyle bir soru sormak istiyorum. İki kişi ayrı ayrı buraya başvuru yaptıktan sonra buraya gelen kişi direkt öbürünün üzerine geçebiliyor mu vizede partner şeklinde?
Tavsiye etmiyorum. Bu biraz böyle statü değiştirmek olur. Eee, subclass beş yüz, eee, vizesiyle gidip sonra subsequent entrant ya da işte dependent visa'ya geçmeye çalışmak pek genuine denen, hani o G T kuralının C, G harfi genuine var ya, onu çok karşılayacak diye düşünmüyorum. Bunu yapan öğrencim hiç olmadı ve tavsiye de etmem yani. Oraya gittikten sonra fırsatçı gibi hani <chuckles> eşimin vizesine geçeyim.
Çünkü hani evet, yani geçen zamanda.
Yani bence
Ama çok önemli.
Evet.
riskli bir durum.
Furkan elini elini hızlı tut, hemen başvuruyu yap.
Yapmayalım.
Vallahi başvuru ücreti şey oluyor.
Vallahi evet, şimdi burada gelmiş Furkan'ın.
Ne
<chuckles> Furkan.
Evet. Evet, eee, sonraki şeylere geçelim mi?
Evet, Çağla ikinci
İkinci, ikinci önemli haberimize.
Devam edeyim mi?
önemli haber.
Tamam. Ediyorum notlarımdan. Eee, çok yine mutluluk verici bir şey. Yasal çalışma süresi kaldırıldı. yirmi saatti biliyorsunuz, haftada yirmi saat yarı zamanlı. Onu kaldırdılar. Ama Nisan'ın yirmi ikisini, yok yirmi ikisi dememişler ama Nisan ayında yine bir bunu revize edebilirler. Tekrar konuşalım Nisan'da ama şimdilik yasal çalışma süresi olan yirmi saat kaldırıldı. Tam zamanlı çalışıp para biriktirebilirsiniz. Bu da güzel.
Süper ya. Bu inanılmaz bir şey. kırk saat.
Bu sadece kırk saatle sınırlandırdılar mı yoksa sınırsız çalışma diye koydular mı?
Evet. Yani sınır görmedim aslında. Gerçi bakayım, hatırlamaya çalışıyorum. Geçen gün ben de buna bakıyordum. Sanki bir kırk muhabbeti gördüm orada ama hiç takılacaklarını sanmıyorum ya.
Ben de gördüm de o yüzden dedim şey yapıyorum yani. Sanki böyle bir seksen saat iki hafta gibi bir şey yazıyordu.
Evet. Ama takılacaklarını gerçekten sanmıyorum. Bu arada iki haftada seksen saatten fazla da çalışırsa ölmez mi bir insan yani yorgunluktan?
Hem de okul olduğunu düşünürsek evet, yani biraz
<chuckles> Okulda olursa çok zor.
Düşünsene okul var.
sıkıntılı.
Yani zaten. <chuckles> Eee, s başta belli sektörler içindi Furkan, belli sektörler içindi ama sonra sektör sınırlamasını kaldırdılar.
A, Ç-, Çağla ama şöyle okullar var.
Şu an herkes istediği gibi çalışabiliyor.
Süper. Ee, Çağla da bizden hızlı okuyor soruları.
Evet ya, vallahi ben
Artık alışmış.
<chuckles>
yetiştiremedim.
Sisteme alıştığı için.
Gözüm orada.
Artık Çağla, Çağla hazırlıyor, bizi davet edecek yayına direkt.
Aynen öyle. Ki gerçekten öyle yani. Ee, bu arada soruları da almaya başlayalım.
Tamam.
Ee, pardon.
Evet.
Peki bir tane daha şey söyleyeyim mi? Üçüncü
Aa, evet, bir haber daha vardı.
Evet, bir onu da söyleyelim, ondan sonra haberleri al-, şey, soruları alalım.
Özür dilerim. Hepsini sen bitir, ondan sonra soruları alalım istiyorsan.
Zaten üç taneydi. Üçüncüsü de şu: Queensland eyaletinin de sınırları açıldı. İnsan, yani Brisbane'da okumak ya da Gold Coast'ta okumak isteyenler varsa başvuru yapabiliyoruz şimdi.
Tercih ediyorlar bazı insanlar. Özellikle de havasından suyundan yani.
Evet. Aynen. Hani, bira bazen biraz şaşırtıcı geliyor açıkçası. Hani, en büyük iki şehir varken neden Brisbane tercih edilsin diye ama yine de evet, edenler oluyor. Sonuçta çok güzel bir şehir.
Sen Brisbane'a gitmiştin değil mi Çağla?
Gittim, evet. Ya, turist olarak çok mutluluk verici bir şehirdi ama yaşamak için biraz daha böyle fazla durgun kal kaldı gibi benim için açıkçası.
Çok güzeldi.
<chuckles> Siz ne dersiniz acaba?
Hmm, anladım.
<chuckles>
Ben yaşadım. Ben üç yıl yaşadım Gold Coast'ta.
Hı hı.
İşte üniversiteyi orada okudum. Orayı biliyorum. Yani yirmi yaşların başındaysan cıvıl cıvıl.
Bence de gençsen gitmek güzeldir.
<unintelligible>
<chuckles> Belli bir yaştan sonra belki o kadar keyifli olmayabilir ama evet, evet,
<laughs>
Evet.
bu, o zaman Burak'ın bir sorusu var, onu alacağım. Alayım mı?
Hı hı.
Evet.
Yazıyorum.
Alalım.
Biraz Yeni Zelanda ile ilgili sormuş ama Çağla Hanım'a selamlar.
Hı hı.
Bir sorum olacak. Yeni Zelanda ile ilgili bir gelişme var mı? Sınırlarla ilgili. Bugün haberlerde kırmızı durumda geçmişler ve başbakan düğününü iptal etmiş. Bir bilginiz var mı diye bir soru sormuş.
Ya, şimdilik bir gelişme yok. Yani gelişme ya, iyi bir gelişme olur olmaz biz de Instagram sayfamızdan mutlaka hemen yayınlarız zaten. Ama Avustralya bile anca kendini açmışken Yeni Zelanda için daha beklememiz gerekecektir.
Evet. O zaman ikinci soruyu alacağız şimdi. Sanatçılar için vize almak zor mudur? Müzisyen ve ressam olarak merak ettim. Şimdi tabii bu biraz bir öğrenci değil herhalde, bilmiyorum.
Güzel.
Yani.
Sanatçı mı, öğrenci olarak herhalde.
Öğrenci olarak da sormuş olabilir yani. Olabilir. Ya, ben mesela bir tane e eğer dil eğitimine gitmeyi düşünüyorsan ve bunun için soruyorsan daha önce bir f eee, Mimar Sinan Üniversitesi fotoğrafçılık lisans mezunu birisini dil eğitimine gönderdim Avustralya'ya bir üç dört sene önce. Hatta orada eğitimini yüksek lisansla uzattık. Hatta I T üzerine yüksek lisans yapıyor, alakasız ama yani bunu yaptık. Ama eğer, eee, sanatçı vizesi gibi bir şeyle gideyim diyorsan geçici aktivite vizesine rahatlıkla başvurabilirsin oradan bir davet aldıysan eğer.
Evet. Çok hâlâ arkadaş burada değil mi? Devam ediyor
Benim gönderdiğim, evet, aynen.
eğitimine. Müzisyen.
Gönderdiniz, evet.
Müzisyen değildi de şeydi, fotoğrafçıydı <chuckles> benim gönderdiğim.
Hmm, demek ki memnun hayatından.
Burada mı? Melbourne'de mi? Şeyde mi? Sydney'de mi?
Sydney'de.
Hmm, okay.
Bu güzel bir soru şimdi Furkan'dan geldi.
Ee, dil okullarında taksit seçeneği bütün okullarda geçerli mi yoksa belli okullarda mı?
Açıkçası bugüne kadar iki taksit yaptıramadığım bir dil okulu olmadı. Hepsi yaptı iki taksidi. Ama yani en az yirmi beş hafta dil eğitimine kaydolman gerek isteniyor yani.
Evet. E, Kübra kalifiye göçmenlikle ilgili bir soru sormuş ama bilmiyorum bu sizin
Hı hı.
O, yo,
o alanınıza giriyor mu? Kalifiye göçmenlik yüz seksen dokuz.
<chuckles>
onu Avustralya yaşama soracağız.
O siz biraz eğitimle ilgilisiniz, o değil.
Evet. Evet.
Ya Çağla, kaç tane kişiye başvurusunu idare ediyorsun şu anda Avustralya'ya?
Ay, sorma ya.
Eminim çoktur herhalde.
Evet, yani o yüzden de bazen çok üzülüyorum. Telefon çalıyor ve ben ilgilenemediğimde, yani, hani, "Peki, üzüldük ama neyse." diyorlar. Çok üzülüyorum ama, hani, o olmuyor. Hani, bir bir bayağı bir kişi arayınca hepsiyle ben ilgilenemiyorum. Başka danışmanlarımıza aktarıyorum tabii. Ama yani
Evet.
Evet.
sayısını şu an bilmiyorum da bayağı bir kişi var ilgilendiğim.
Şimdi bayağı sorular geliyor. Biz de Çağla Hanım'ı çok fazla tutmayacağız da, e, İpek'in sorusunu soracağım bir saniye abi de.
Ha, İpek'in sorusu.
Şey diyor, merhabalar, iki yıllık postgraduate gibi olan TAFE programlarında fa-, finansal açıdan ilk yıl okul ücreti artı yıllık yaşam masraflarını göstermemiz yeterli midir? Yoksa iki yıl içerisinde içinde total.
Şey, ben şunu anlamadım. Postgraduate diyor, eee, yani lisansüstü ve TAFE diyor.
Evet.
Orada bir kavram karmaşası var. Postgraduate ise zaten
Ne, postgraduate gibi olan TAFE programlarında. Yani herhalde TAFE'e gelirken iki yıl okul ücreti artı yaşam masraflarını göstermemiz yeterli midir?
Belki
Yoksa iki yıl içerisinde şurada total.
iki yıllık bir eğitim iki ha, iki yıllık herhangi bir eğitim alacaksan sertifika programıdır, yüksek lisanstır fark etmez.
Şurada devam edelim.
Sadece bir yılın eğitim artı bir yılın yaşam masrafını artı çift yön seyahat masrafını göstermek zorundasın. Her ne kadar eğitimin iki yıl sürecekse de. bir yılınkini göstermen yeterli kanunen. Ama, eee, tavsiyemce ikinci yıldan da biraz masrafı, yani ödeyebileceğini gö- belli eden bir hesap dökümü gösterirsen iyi olur.
Çok güzel.
Yoksa sadece bir yılınkini göstermekle yetinirsen yazılı kurala uyarak, o zaman peki ikinci yılın ücretini nereden kazanıp da ödemeyi düşünüyorsun diyerek biraz, emm, soru işareti çıkabilir kafalarda.
Hmm.
O yüzden mümkün olduğunca fazla gösterelim.
Evet. Betül demiş,
Betül Avcı.
bunu verelim. Merhaba, iyi yayınlar. Kasım ayında red ile sonuçlanan U K Dil Okulu vizesi sonucum var şimdi. Avustralya'ya başvurmak istiyorum. U K'den kısa süre önce red almış olmam olumsuz bir etki yaratır mı?
Eee, öyle, yani, şey, öyle de diyemem açıkçası. Yani daha önce Amerika'dan, Kanada'dan, İngiltere'den ret almış olup Avustralya'ya vize alabildiğimiz kişiler oldu. Tam tersi Avustralya'dan ret almış olup İngiltere'ye, Kanada'ya, Amerika'ya vize alabildiğimiz kişiler de oldu. Eee, ve yakın zamanda yaptık başvuruları hep, hani, be çok beklemeden yaptık. Bence denenebilir ama tabii ki danışmanınızla bir ön analiz yapın Avustralya uygunluğunuz konusunda.
Evet. Çağla Hanım'a mesaj atabilirsiniz. Zaten biz bunların, e, bilgilerini hepsini yazıyoruz. Yani en azından Atlas'a, bilmiyorum.
Aynen öyle.
Çağla belki yoğundur da.
Ça-, yani ça-, sadece Çağla'dan oluşmuyor Atlas.
<laughs>
Bir sürü orada danışmanımız var özellikle.
Evet, evet. Başkalarına da saldırın. <chuckles>
Geçenlerde birisi demişti, e, Çağla'nın beni başkasına yönlendirdi diye. Dedim hiç alınma bununla, alınacak bir şey yok.
Evet.
Çünkü yetiştirilme söz konusu. Senin işlerin hızlanması gerekiyor burada.
Daha iyi. Seninle daha uzun uzun ilgilenebilecek bir danışmana yönlendiriyorum ki hani ben şey, kötü olmasın senin için, her şey iyi olsun diye.
Dolayısıyla <chuckles> <clears throat> Aynen öyle.
Evet.
Eee
Furkan demiş ki vizemi alıp ülkeye geldikten iki üç sene sonra vizemi tekrar uzatmak istersek yardımcı olur musunuz?
Öncelikle Furkan, vizeni alıp Avustralya'ya gidince muhtemelen altı aylık bir dil eğitimiyle gitmiş olacaksın. iki üç senelik bir eğitimle değil ama o altı aylık dil eğitiminin sonunda zaten tabii ki birlikte uzatırız.
<chuckles>
üç yıl kadar, eee, ya da belki dört yıl kadar bir sertifika programı alacak şekilde sana upuzun bir vize alırız birlikte tabii ki.
Evet, bu arada soruları hemen hızlı geçmek istiyorum çünkü e, senin zamanını almayalım.
Senin de zamanın kalmadı çünkü.
E, şunlar çok hızlı. Vize kabulü için yaş sınırı var mı?
Öyle bir sınır yok ama mantık çerçevesinde, yani öyle bir yazılı kural yok ama pratiğe uygulayarak bakacak olursak, yani git otuz yaşından sonra birazcık birazcık yavaş yavaş zorlaşabiliyor. Tabii ki başvuracağınız eğitim türüne göre değişir. Eee, sonuçta biz otuz otuz üç yaşında kişilere de dil eğitimi için vize aldık mı? Aldık. Eee, ama birazcık daha riskli hâle geliyor sadece.
Ben buraya kırk beş yaşından büyük insan geldiğini hatırlıyorum.
Evet.
Hatırlıyor musun?
<unintelligible> Evet.
Eniştemin arkadaşı gelmişti buraya. O da
Ama o
Dil eğitimi
iki gün kaldı geri gitti. Yok, bir hafta kaldı geri gitti. Öyle bir şey oldu.
Turist miydi? Turisttir o. Şimdi insanlara umut vermeyelim öyle çok.
No, no, öğrenci olarak geldiydi.
<chuckles> <unintelligible> Allah Allah.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Kimdi o ya?
Hangi yılda ama?
Neyse, neyse.
Bizim, bizim dükkana gelip tanışmıştı ya. Bir ismini şey yaparsam sana yazarım bir yere. Bir araştırabiliriz yani.
Hı hı.
Ee, vize oranları, onay oranları Avustralya için olumlu mu diyor.
Eee, olumlu gidiyordu başta çok f fazlaca ama yavaş yavaş retler de gelmeye başladı artık. Eee, şimdi şu sekiz hafta içerisinde Avustralya'ya girersen, eee, sana paranı geri vereceğiz muhabbeti biraz yanlış anlaşılmalara sebep oldu bence öğrenci adaylarının kafasında. Öğrenciler sanıyor ki şimdi, eee, bak paramızı bile geri vereceklermiş, o kadar bize ihtiyaçları var, o derece ihtiyaçları var, kesin vizemiz çıkar, eee, diyor diye düşünüyorlardır diyor öğrencilerimiz ama öyle değil, vize redleri de gelebiliyor, evet.
Eee, vize reddinde para ödeniyor mu geri?
Bu konuda.
Hayır. Hayır, şeyden bahsettim, hani bir yeni kanun geldi ya, sekiz hafta içinde giriş yaparsan paranı geri vereceğiz muhabbeti.
Evet.
O insanları umutlandırdı. Avustralya'nın bize çok ihtiyacı var, vizeyi verir kesin gibi ama öyle bir şey yok.
Anladım.
Vize reddi alıp alınabiliyor şu anda.
Aynı sertlikte yani. Şey şart,
Hmm.
Evet.
eee, restriction'lar yani devam ediyor.
Evet, merhaba, iyi yayınlar. Dil, dil okulu ile herhangi bir yaş sınırı var mıdır? yirmi altı yaşındayım ve meslek lisesi mezunuyum. Genellikle olumsuz yorumlar oldu, e, okuduğum için soruyorum. Teşekkür ederim demiş Ömer Akpınar.
Evet Ömer, yani öyle bir yaş sınırı yok tabii ki. yirmi altı yaşında pek çok kişiyi gönderiyoruz ama en azından ön lisans mezunu olmuş olmanı o yaşa kadar artık tavsiye ediyoruz. Çünkü lise mezunu statüsüyle biraz yani fazla zor. Başka ülke düşünebilirsin belki. İstersen bir Tabii ki, tabii ki.
Onun için de yardımcı olabilirsiniz, değil mi? Eee, İngiltere olabilir, İrlanda olabilir, Amerika olabilir, Kanada olabilir.
Özellikle İrlanda, Malta olabilir şimdilerde şu kanunların.
Evet, oraları. Eee, sen Çağla Hanım'a i mesaj atabilirsin tekrardan.
Aynen, arayabilirsin.
Bence de maile dön çünkü her-, herkesin, e, şeyleri, bilgileri farklı oluyor ve onlara
Hı hı.
Portfo evet.
göre kişiden göre şey değişiyor profiller.
Profiller farklı.
E, iyi yayınlar Alikos. Arada dil okulu hakkında Pathway bilgilendirme yapabilir misiniz? Teşekkürler.
Pathway sözcüğünü araya kattığınız için ş şu konuyu şuraya getirerek açıklayacağım. Eee, bazı dil okullarında, işte, upper intermediate düzeyi bitirdin diyelim. Onun sertifikasını tanıyan kolejlere geçiş yapabiliyorsun. Hiç I E L T S'e bir daha girmene gerek kalmaksızın. Kolejlerde sertifika programı alabiliyorsun, bitirmiş olduğun dil okulunun sana verdiği sertifika sayesinde. Her her dil okulunun anlaşmalı olduğu kolej farklı. Eee, pathway buna deniyor aslında.
Okay.
Çok güzel.
Yani Study Now Pay Later konusunda bilginiz var mı? Teşekkürler. Zaten biraz önce onu verdik.
Ay, biraz bundan bahsetmedik ama değil mi?
Ee,
Study Now Pay Later şey, loan demek istiyor.
neyi? Study Now? Ha öyle mi? Ben, ben başta şey olarak düşündüm bunu ya. Vize olarak düşündüm yani.
Ha, Study Now Pay Later bambaşka bir şey.
Tamam bu.
Eee, bu yüksek lisansı orada kredi, eee, ile yapma şekli ama bundan benim bildiğim kadarıyla Avustralya vatandaşları ve kalıcı oturma izni sahibi olan kişiler faydalanabiliyor diye biliyorum ama yine de isterseniz tekrar bir arayın konuşalım.
Okay.
Ben de araştırmamı yapayım o zamana kadar ama ben öyle biliyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu arada on beş dakikamız oluyor. Süre inanılmaz fazla sorular gelmeye başladı.
Patladınız mı? Bu bekleye bekleye başka bir gün tekrardan bunu <laughs>
Bence ben bence Çağla Hanım evet başka bir, bir hafta ya da ondan sonraki haftaya alalım.
Tamam.
E, çünkü haftaya yok. Hepsini soramayacağım çünkü zamanımız da yok açıkçası.
yığılma oluyor çünkü.
Ee,
Ama önemli olan üç haberi verdik.
Evet.
Başvuru ücretler olayı, çalışma saatleri ve Queensland'ın açıldığı hakkındaki üç şeyi verdik.
Aynen.
Yeni Zelanda'da bir gelişmenin olmadığını biliyoruz şimdilik, değil mi?
bunu ver.
Evet, Yeni Zelanda'da şimdilik bir gelişme yok. Aynen.
Sizce öyle bir e, Çağla şey değişme olma ihtimali var mı? Yeni Zelanda'da hiç haber geliyor mu?
Tabii ki, tabii ki olabilir. Ben de onu çok takip etmedim açıkçası. Avustralya'ya odaklandığımız için şimdi. Önce bir Avustralya'dakileri kur Avustralya'ya gitmek isteyenleri kurtaralım. Eee, onları bir teknemize alalım ve kurtaralım. Sonra Yeni Zelanda'ya da geçeceğiz ama önce Avustralya'ya çok talep var. Onlara bir gerçekten yardımcı olmak istiyoruz hepsine.
Tamam.
Tamam, bir, bir saniye Çağla.
Soruları da bitiriyorum hızlı hızlı arkadaş
Evet, sorular inanılmaz fazla geldi, bitiremeyeceğiz.
Ya bir
<chuckles> Ya.
Yani o mecburen bir şey yapmak. Bir son bir soruyu alayım da ondan sonra bırakalım hepsini. Çünkü sen olmazsa başka bir zaman alalım. Merhaba, ben kırk bir yaşındayım, on beş yıllık lisans mezunu hemşire, ayrıca yüksek lisans yaptım diyor.
Tamam.
Herhalde bir daha e, başvuru yapabilir miyim demeye getirmiş ama sorunun devamı nerede bilmiyorum.
herhalde
Onu göremedim.
Ee, evet,
Ha, şimdi gördüm. Eee
ön tarafta çıktı.
ha, şu herhalde.
Ne?
Ön tarafta çık
Evet. Ee, merhaba, lis-, lisans mezunu kırk bir yaşında on beş yıllık hemşire, e, hemşire dil eğitimi için vize alma şansım var mı diyor.
Ha.
Bence hayır.
Mehmet.
Eee, yani tabii ki denem denemesine denenebilir, başvurmakta serbestsiniz ama ta te tecrübelerime göre hayır. Çünkü yani yaştan dolayı dil eğitimi çoktan halledilmiş olmalı diye bakıyor Avustralya günümüz kanunlarında. Şimdi, eee, Buğra'yla Burak'ın eniştesinin şeyini bilemeyeceğim ama <chuckles> ama ki hangi yılda geldi?
<laughs> Aynen. Çağla, peki Mehmet Bey'e hangi ülkeyi tercih edebilir? Mehmet Bey bu durumda hangi ülkeyi tercih edebilir sence?
Eee, bu durumdaki birisi, yani kırk yaş üstü birisi dil eğitimi için rahatlıkla İrlanda'yı, İngiltere'yi, Malta'yı düşünebilir.
Süper. İşte tamam.
En azından bir seçenek var ve bunun sizle görüşmesi çok daha büyük başarı.
Aynen. Çağla'nın direkt e, Dünyasal'dan görüşmüştük.
<chuckles> Oldu Çağla'cığım, çok teşekkürler.
Doğru. Teşekkürler Çağla.
Rica ederim.
Eee, biz seni, eee, aynen uzun zamandır görmedik seni.
Seni görmek güzeldi burada.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar Çağla Hanım'ın bütün detaylarını
Ben de çok mutlu oldum. Burak <unintelligible> galiba arasın isterse bizi, İrlanda için konuşalım.
Efendim?
İngiltere ve İrlanda hakkında bir şeyler sormuş. Onları da konuşalım. Aramanız yeterli.
Tamam.
Evet. Bu arada Betül Avcı, eee, sekiz hafta içinde Avustralya'ya varmış olman gerekiyor. Net tarih var. Onu da cevaplayayım da öyle gitsin.
Tamam Çağla. <chuckles> Teşekkürler.
Rica ederim.
Son dakikada.
Ben çıkıyorum o zaman. Hoşça kalın.
Hadi görüşmek üzere Çağla.
Görüşürüz. Teşekkürler tekrardan görüşürüz.
Görüşürüz. Baybay.
Bye bye.
<chuckles>